Evet, girişimcimiz enerji kullanmadan, yanlış duymadınız, enerji kullanmadan iç mekan havalandırması yapan bir cihaz keşfettiğini iddia ediyor. Heyecanla kendisini bekliyoruz. Seval Güler, emekli dış giyim öğretmeni. Klimax akıllı pencere projesiyle yarışmamıza katıldı. Seval Hanım, klimanın yarattığı ani ısı düşmeleri ve pencerenin oluşturduğu hava akımından sık hastalanınca bu projeyi düşünmüş. Akıllı pencere sisteminin mimaride yeni bir çığır açmasını arzuluyor. Seval Hanım'a bol şans diliyoruz. Evet, Seval Güler.
Evet.
Seval Hanım hoş geldiniz. Ee, ilginç bir sistemi var. Hiç şey kullanmadan, böyle bir enerji kullanmadan evi ne yapıyor? Soğutuyor mu?
Evet. Hem temizliyor, havayı temizliyor, hem soğutuyor.
Sıcak hava yukarı çıkar mantığından.
Çıkar mantığıyla başladık. Tamamen pencerenin üzerine yerleştirilen bir kutu sayesinde hem hareket eden bir camı var, hem altta kutusu var. Havayı bu şekilde döndürmek suretiyle evde havalandırıyoruz. E, sade ev değil, ben aslında öğretmendim ve öğretmen olduğum için okullardaki pencere sisteminden çok bezar olduk, çok çocuğumuzu kaybettik. Ve ben o zamandan beri hep düşünüyordum. Böyle olursa hiçbir çocuk düşmeyecek.
Nasıl çalışıyor peki sistem?
Sistem kumandayla çalışıyor. Bir motor sistemi var burada, bir yerleştirilmiş. Aynı arabalarda olduğu gibi, araba camı gibi aşağı yukarı hareket ediyor.
Çalıştıralım mı?
Çift taraflı olduğu için de hem bu taraf hem bu taraf açılıyor. Kapandığı zaman da beraber kapanıyor.
Evet. Şimdi böyle olduğu zaman ne oldu? Şimdi kapattık pencereyi uzaktan kumandayla.
Şimdi kapattık.
Ne oldu yani şimdi?
İhtiyacımız olmadı ve pencereyi kapatmış gibi olduk. Alttaki pencereleri açma diye bir şeyimiz yok. Artık mecburiyetimiz.
Bir daha basalım peki. Evet. Şimdi de açmış olduk.
Şimdi de açtık.
Arada arada filtre var.
Havalandırmak istedik. Açtık her tarafı. Böylece hem klimanın verdiği zararları yok ettik. Hem e, uzun süreli bir gittiğimiz zaman evimizi kapalı tuttuğumuzda ağır bir koku oluşur dikkat ederseniz. O koku kalmayacak. Çünkü bunu rahatlıkla açık bırakıp biz gidebileceğiz.
Peki Seval Hanım, benim anlamadığım konu şu, şu üstteki aparat nasıl havayı soğutuyor? Ark-, içinde nasıl bir düzenek var?
Şu anda.
Hiçbir düzenek yok.
Yani o kutu açılıp kapanıyor ya cam.
Evet, içinde normal filtre var.
O arada ne var?
Yani e, haşere böcek geçmesin diye.
Yani haşereler, toz vesaire girmesin diye.
Camı açsak, camı açmaktan farkı ne?
Ben
Camı açmak, iki tane camımız var.
Hayır şöyle şimdi bunun farkı tamamen yukarıdan olduğu için sağlığa hiçbir zararı yok. Tamamen yukarıdan soğutacak, ısınan hava yukarı çıktığı için yukarıdan serinletecek,
Yani
Ha, anladım.
döndürecek, hem temizleyecek hem serinletecek.
hocam vallahi güzel de burada evlerin üzerine bu konacak mı, dekorasyon olacak mı, imara uygun mu, gerçekten soğutacak mı?
Ben Dur, Durmuş Bey.
Bir sürü sorular var. Yani mantık Ayvalık'ta, Bodrum'da evler var.
Vallahi
Böyle iki sokak, dar sokakta bir türbülans yaratıyor. Geniş tavanlar var. Soğutuyor ama bugünkü teknolojide
ama şimdi geniş tavan nerede kaldı?
peki Ziya Bey'den de fikir alalım. Hemen Asiye Hanım'a da geçeceğim.
Şimdi e, tabii eski binalarda, eski kalelerde, şatolarda bu tarz havalandırma sistemleri kullanıldı. Günümüzün modern dünyasında tabii bunlar bitti. Bizler artık e, buzdolabı gibi odaları soğutabiliyoruz.
Evet.
Neyle soğutuyoruz?
Veya havayı soğutabiliyoruz.
Nelerle?
Klima.
Klimalarla soğutuyoruz, teknolojiyle soğutuyoruz.
Klimayla. Tabii.
Yani bu sizin tabii ki e, yaptığınız işte e, sistem diyelim aynı cevabı vermez.
Tabii.
Onun karşılığı değil. Anlatabiliyor muyum? Yani
Size bir şey söyleyebilir miyim? Benim kızım Amerika'da. Geçen gün dedi ki, anne şimdi bu projenin ne kadar iyi olduğunu anlıyorum. Gerçekten otelde hani o üç, ta-, üç tane yukarıdan camda e, havalandırma yapılan yeni camlar var ya, onlardan takılmış ve o eğer o olsaydı bugün burada çok rahat bir şekilde sıfır enerjiyle serinliyor olabilirdik dedi. O zaman Hı hı.
Peki şimdi şöyle e, Seval Hocam isterseniz e, pencereyi kapatalım. Ceren yapıyor. Asiye Hanım üşütecek.
<laughs> Hastalanacağım.
Asiye Hanım üşütecek lütfen.
Ee, ben, ben öncelikle çok uzun süre sonra bir kadın girişimci geldiği için teşekkür ediyorum.
Tamam, hemen kapatalım.
Ee, benim oğlumun evinde bu tarz bir sistem var.
Evet, teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Yani üst tarafta daha dar olan bir e, pencere yapılmış, her iki tarafta da çok güzel havalandırıyor odayı. Ama ne yazık ki klima ihtiyacı hissetti daha sonradan. Yani onun için çok yerine oturtamadım. Güzel, mutlaka değerlidir ama ben yaşadığım bir şey olduğu için e, tekrar sıcaklarda, çok sıcak havalarda sıkıntı yaşadık.
Valla o zaman evleri muaf tutabiliriz. Fakat okullar benim için çok önemli. Okullar, hastaneler. Yani benim için, ben öğretmen olduğum için,
O, o tarz cam sistemi olmayan yerlerde.
Evet. Son olarak evet Serdar Bey e, karar andan önce çok ez bir cümle alalım bu organik klimamıza.
Ben klima kullanmayan bir insan olarak, yani iş yerlerinde mecburen kullanıyoruz ama ben evde kullanma taraftarı değilim.
evet bana dokunuyor çünkü. Evet.
İnsan da alışıyordu aslında.
Tek sorum şu, bunun mimari modelde olmadığı zaman tekrar yapması biraz kırma dökme işi. Yani çok kolay değil yani karşıya bir tane ayarlama. Yani bunun mimari projenin içinde olması lazım ki aslında daha böyle e, baştan içinde olsun her şeyin.
İşte, işte onun için dedim yeni bir mimari getirecek.
İşte o da biraz başka kaygılar devreye giriyor. İşte o kaygılar işte Ziya Bey de bahsetti.
Ama pek çok görüyoruz ne kadar değişik binalar çıktı şimdi.
Yoksa ama ben şöyle, ben fikir olarak ben beğendim. Doğru fikir. Ticarileşmesini zor buluyorum ama onun dışında fikir güzel.
İşte o zaman bakalım jüri üyelerimiz şimdi karar anını e, verecekler.
Tamam. Ya.
Bakalım sonuç ne çıkacak? Biz de merakla bekliyoruz. Evet, jüri üyelerimiz görünüyor ki kararlarını verdi. Asiye Hanım uzun zamandır e, bir bayan girişimci arıyordu. Şimdi karşısında buldu ve açıklamayı kendisi yapacak.
Ama jürimizle konuştuğumuz esnada da projenin güzel olduğu yönünde konuştuk. Sadece ticarileşmesi konusunda sıkıntı olduğu kararına vardığımız için bu zor görevi bana verdiler ve e, <laughs> verdiler ve ve geçiremiyoruz diyoruz.
Yani olumsuz diyorsunuz, öyle mi? Olumsuz diyorsunuz.
Olumsuz dedi tüm jüri.
Bence peki o zaman ileride görüşelim.
Ama burada önemli bir konu var. Klimayı, pencereyi şöyle bir kenara koyarsak.
Ama
Koyalım. Ben
Değerli, değerli, değerli hocam.
Hocamıza.
Yaş geçelim. Yaş bir matematiktir sadece, değil mi? <laughs> Ama o matematiğe rağmen fikrine bu kadar inanıyor, fikrine bu kadar güveniyor.
ve benim inanılmaz hoşuma gitti.
Ve bu yaşta düşünmüş.
Daha sonra görüşürüz dedi. Yani bu proje yürüyecek. Ben onun için sizi tebrik
Burada
bence de
ediyorum.
değil ama gerçek hayatta yürüyecek.
yürüyecek. Ama gönlüm isterdi ki yarışmayı kazanmış olayım. Zararı yok. Nasip değilmiş. Teşekkür ederim.
Değerli hocam, alkışlarla uğurluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben yalnız yardım isteyeceğim.
Evet tabii, buyurun. Buyurun.
Tamam, kapandı o da. Teşekkür ederim.